Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Yeni video çekeyim dedim. Hem bu arada size yeni yavruları tanıtayım. Yani gördünüz de belki bilmiyorum. Tamamen bir tanıtayım. Abi gel. Gel kız. Gel. Bu bizim Bubble'ımız. Bunun ismi Bubble. Bubble Labrador cinsi. Fox Red. Dişi bir köpeğimiz. Şöyle eller meller. Çok tatlı, çok güzel bir köpek. Gördüğünüz gibi. Tam bir kuzu abi. Bu tam bir kuzu. Şöyle. Bakın şuna. Çok tatlı bu. Bu böyle. Şöyle bir de göstereyim. Bubble böyle. Kocaman oldular bu arada. 11 haftalıklar şimdi. Tosun tosun. Maşallah. Sırada biri daha bekliyor burada. Ben de. Beni de göster diye. Şimdi onu da göstereceğim. Bu Bubble. Bubble'ımız böyle arkadaşlar. Şu küçük dişlere baksanıza ya. Şu küçük dişlere bak. Canavar canavar. Küçük vampirler. Biri bacaklarıma tırmanıyor. Ben de ben de diye. Bubble. Kızım. Kızım. Bunu öpüyorum. Şunu annem görünce diyecek. Öpme de. Öpüyorum ya. İnsan öpmez mi şuna bak. Bu Bubble. Bubble'ımız büyüyecek. Güzelleşecek. Takipte kalın. Göreceksiniz. Değil mi kızım? Daha ne kadar akıllı abi. Bunlar böyle. Daisy biraz deli ama Bubble çok sakin. Merhaba de Bubble. Herkese merhaba. Sırada Daisy'yi getireyim şimdi size. Daisy. Oh my God. X. Bu da Daisy. Bu da öbürü. Aynı cins. Fox Red Labrador dişi bu da. İkisi kız kardeşler zaten. Bunlar tatlış. Bunlar mükemmel babies. Bu da baby. Hello baby. Ölmüş mü? Baby. Bunlar can ya. Bunlar tatlış. Daisy Bubble'a göre daha koyu. Daisy de böyle. Şöyle maşallah deyin abi. Maşallah demeyi unutmayın lütfen. Yani maşallahınızı eksik etmeyin. Bunlar burada tatlış. Bu da Daisy. Daisy kızımız. Daisy çok cadı bir dişi. Yani dişleri normal yavru köpeğe göre biraz daha iri. Bunlar tam cadı cadı. Ha kızım. Ha kızım. Gel. Bunları eğitiyoruz arkadaşlar. Çok akıllı. Hemen eğitiliyorlar. Yani mesela Sivas zor. Kangal çünkü. Ama bu oyuncak gibi bunlar. Ne dersen yapıyor yani. Otur kızım otur, kalk kızım gel. Yat kalk böyle.
Tatlışlar bunlar, tatlışlar. Gel kızım. Gel sen de. Gelin ikiniz, gelin. Gelin ikiniz. Gelin ikiniz, gelin. Aha tuttum ikisini. İkisi burada. İki kız kardeş, iki canavar. Daisy ile Bubble. Bunları takipte kalın arkadaşlar. Büyüdüğünü hep beraber birlikte görelim. Şimdilik papilerden görüşmek üzere. Sivas'ın yanına geçelim. Sivas biraz rahatsız. Ufak bir alerjik sorunu var. Yani nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Testislerinde yani en ideal nasıl söylenir? Ufak kızarıklıkları var. Onlara bakacağım. Krem süreceğim. Şimdi Sivas'a gidelim. Sivas dışarıda geziyor. Bu kızlara selam söyleyelim. Hadi bye. Hadi kızlar in aşağıya. Aferin. Birer maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın burada. Burada Daisy. Aferin kızıma. Sit. Sit. Bubble sit. Good girl. Böyle abi. Daisy. Sit. Sit. Sit down. Aferin kızıma. Good girl. Neyse. Eğer maşallah derseniz yorum yapıp beğenip abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi Sivas'ın yanına geçelim. Sivas da burada arkadaşlar. Onun yemek saatine denk geldik. Yemeğini yiyor. Maşallah diye maşallah eksik etmeyin çünkü oğluma nazar değdi galiba. Bilmiyorum gösterebilir miyim, izin verecek mi? Şöyle arkada görünürse görüyorsunuz değil mi? Ufaktan bir alerji oldu. Krem sürüyorum oraya. Bilmiyorum nasıl oldu ama. Yani ufak bir alerji olmuş. Şimdilik antiseptik kremler var. Onun için almıştım zaten, herhangi bir şey olur mu diye. Onu kullanıyorum. Eğer daha ilk günü, eğer farklı bir değişiklik bir şey olursa zaten ne yapacağız? Direkt veteriner hekime başvuracağız. Yani Sivas böyle. Yemeğini yiyor. Yapacak da başka bir şey yok. Yani sağlığı yerinde, yemesi içmesi her şeyi süper. Gezip tozup oynuyor da. Ama sanki böyle bir yere sürtülmüş gibi. Öyle bir hali var. Ona da bakacağız. Düzelteceğiz mutlaka, bir şey etkilemiş oldu mu? Onun için etrafa da baktım. Herhangi bir şey de yok. Genelde çatının üstüne çıkıp yatıyor. Her tarafı yemiş zaten. Burayı yapalı da 2,5-3 ay oluyor. Yemiş bitirmiş aslanım çiğneye çiğneye.
Şöyle böyle Sivas içerisi şöyle komple kapalı abi. Bu çatının üstünde de normal su geçirmeyen şey var. Bunları da su ve yağmur geçirmeyen boyayla boyadık. Sivas burada takılmayı seviyor. İçeride yatıyor. İçeride de her hafta ben burada marketten saman alıyorum abi. Bunlar paketli samanlar var. Samanın altında mis gibi yumuşacık. Bir de yani sap yumuşak ve güzel kokuyor yani arkadaşlar. Gerçekten sağlam. Yani kışın böyle altına sap atıyorum. Sivas'ın altına tabii güzel halı flex serip üstüne de büyük yatak almıştım normal. İnsanların aldığı gibi köpeğine de. Bizim oğlan paramparça edip yiyip parçalamayı seviyor. O yüzden ben de araştırdım. Veterinere de sordum. Dedi daima yiyorsa veteriner dedi sap al dedi. Sap koy altına dedi. En azından hem sıcak hem yumuşak olur dedi. En azından bir de dedi bunlar güzel kokuyor yani temiz, yumuşak, hoş olur dedi. Ben de böyle kullanıyorum. İyi. Her haftada 10 günde bir değiştiriyorum bunu tertemiz. İçeriği tekrardan ilaçlıyorum. Ne olur ne olmaz pire gelir, bit gelir, bir şey gelir. Sıkıntı olmasın diye değiştiriyoruz. Yazında yani hava sıcaklamaya başladı mı, eğer günlük 15-20 derecenin üstüne çıkmaya başladı mı ben burayı buraya kadar yani şöyle bir karış, burada da zaten bir karış tahta bırakmışım. Toprak dolduruyorum arkadaşlar. O biraz kazıyor, gömüyor, içi daima serin oluyor. Toprağı da alıyorum. Yani toprağı satın alıyorum, yalan söylemeyeyim size. Çünkü dışarıdaki toprağı kazı getir de bir de buradaki toprak çok kumlu, işe yaramıyor. Ama ben normal bahçıvanların gidip özel aldığı topraktan alıyorum. Ucuz yani, ucuz yani. 3 torba alıyorum mesela abi. 3 torbası ne kadar? 7 sterlin falan ediyor. Yani işime yarıyor. Burayı komple dolduruyor. Yani 60-70 litre toprak ediyor. Kilo bazında 60-70 kiloluk toprak getiriyorum buraya, yığıyorum. Parça parça böyle şişiyor tertemiz. Sivas içinde mis gibi yazı geçiriyor. O şekilde. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Yatağına bakıyoruz, yuvana. Değil mi oğlum? Bu senin mi yuvan? Ha benim bir taneme. Ha benim oğluma. Keyfi yerinde arkadaşlar. Başka bir sıkıntısı yok. Bir orayı bir yere sürtmüş herhalde ya da bir şey oldu bilmiyorum. Sürtmüş ama belli. Oğluşum bir yerlere sürtmüş. Canavar. Gel. Dışarı ıslak oğlum. Pis yağmur yağıyor ya. Feci yağmur yağıyor. Sivas büyüdü arkadaşlar, artık 17 ayını geçti.
İt olma yolunda, iyi köpek olma yolunda gidiyor. Yani belli 2 yaşına kadar köpekler daha çocuktur. Bunu herkes biliyor. Sivas'ta böyle. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Bak maşallah de maşallah. Maşallah de gel. Gel. Görüyorsunuz değil mi? Dişlerini fırçalıyorum ben. Dişlerini fırçalıyorum oğlumun. O babasının oğlu. Sen var ya sen. Hepsi bir yana, sen bir yana. Dişlerini fırçalıyoruz. Sevmiyor ama mecbur fırçalıyoruz. Köpek diş fırçası, köpek diş macunu. Hepsine bakıyoruz. Kışlık tüyüne girdi. Yani hemen hemen yazlık tüyünün hepsini attı. Düzeldi. Sadece tarıyorum bu aralar. Daha temiz olsun diye. Daha iyi olsun diye. Sıkıntı yok abi. Her şey böyle yolunda. Vallahi birer maşallah deyin. Paylaşın, abone olun, yorum yapın. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hayvan olan hayvanla ilgilensin. Açın, izleyin, bu köpeklere bakın. Yani birçok abi, birçok abla var bu işi yapan, video atan. Zamanınız geçer. Hayat hevesi var gerçekten. Hastalanmaktansa.